Vur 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 vur. Varalım varalım varalım. Varalım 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 varalım. Hop, bunu da aldım. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orman Nocturne oynayacağız. Ee, bakalım güzel bir maç olacak mı? Ee, fazla söze girmeden direkt şu redimizi bir alalım. Ondan sonra bakacağız, konuşacağız. Karşımda Warwick var. Yani ikimizin de e, benzer skill'leri var e, korkutma olarak. Bakacağız artık duruma göre. <clears throat> Ama öyle kanka artık ya, öyle artık. Öyle artık. Çıkmıyorum ben ya. Hızlıca ormanımızı şöyle bir clearlayalım bakalım. Şöyle bakalım neresi var neresi yok. Geliyorum oraya. Güzel oldu. Ee, Zed kardeşimize hızlı bir e, kill aldırdık da. Kan kokusu var. Gelir bana. Hemen hızlıca burayı dönmem lazım. Şöyle gidelim. Tamam. Kan kokumuz da geçti. Acaba Blue'umuzu çaldı mı ya Warwick? Hiç emin değilim ama. Bakacağız oraya. O Xerath biraz daha ileride oynamaya devam ederse ben ona bir daha gideceğim. Bakalım şöyle hızlıca hızlıca gidebilecek miyiz? Gittik. Ve kill'imizi aldık. Warwick burada. Warwick'e gidiyorum. Aynen kanka. Ben şu yampireyi alayım hızlısından. Hızlısından alalım şurayı.
Nice. Nice yani nice. Very nice. Ee, bunun ormana dönmüştür de bu. Ben şöyle bir bakınayım yine ne var ne yok. Bakmakta fayda var. Dönmüş. Burada totem var. Totem görünmüyor. Tamam. Ben geliyorum bir daha sana kanka. Şuradan geliyorum hatta. Şöyle. Geldim kanki. <clears throat> Bakacağız. Bakacağız. altı olmam lazım bir an önce. Ee, şurada yampiri vardı. Warwick almadan onu alabilir miyim bakalım. Warwick ona girişmiştir diyecektim. Girişmemiş. Nerede ki bu? Ormana dönüyor herhalde. Bur- Buradalar, buralardadır da. Ay güzel oynadı. Tamam ben dönüyorum şöyle. Ah be. Kötü oldu. Boşa giden bir ulti oldu da neyse sıkıntı yok. Hallederiz. Item çıkacağım. Ben kurtçuklara gireceğim. Şurayı bir alayım. Şurayı ver bakayım. Ha. Oo. Gelmeye uğraşacağım kanka. Geleceğim inşallah. Tut oyala. Ölme ne olursun. Geliyorum. Hop şöyle. Buna bir direkt flash'ı koydum kafasına. Hop. on numara beş yıldız. <clears throat> Vur kanka vur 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 vur. Vur. Tamam.
Geleceğim kanka sana geleceğim de. <clears throat> Geleceğim de. Blue'mu da alayım. Base atmam lazım. Item çıkmam lazım. Direkt çıktık şöyle. Bir tane de pabuç ver ayağıma. Giyeyim. Bota gitmem gerekiyor artık. Bota gideceğim. Ee, botta artık sıkıntılı durumlar olmuş yani. Birebir öndeler yani, bot önde. Bir gidelim bakalım. Selamun aleyküm diyelim bakalım ne durumlar. Geliyorum. İleri oynarsa yedim onu. Seni de yedim. Tamam. Hmm. Warwick o yanda. Tamam, çok güzel bir killimizi de aldık. Ee, şimdi gidelim. Ay dönen. Güzel bir çar yani. Ee, bakacağız. Çok güzel. Ay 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 ay. Bitmedi mi? Değil mi? Tamam. Güzel bir şekilde ezdik bayağı karşı tarafı. Hala yorulmadım. Dakika on iki, yedi kill. Hmm. Shutdown nerede? Çarp yani ormana o kadar rahat dönmeye başladı ki. Görmüş olduğunuz üzere. Tamam, bunu da aldık, çıkardık aradan. Çok güzel. Hmm. Şey buralarda. Anladığım kadarıyla. Warwick buralarda. Çıkacağız da. Şöyle yapalım. Ayakkabımızı çıkalım. Ninja tabii çıktım direkt. Karşıda bir tane. Ha, bu da A P çıkıyormuş. Daha o çıksa ne olacak? Xerath var A P olarak. Ya onun için de şey yapmayacağım. Geliyorum bota doğru. Bota doğru geliyorum.
otuz saniye. Ultime. Girsene kanka, amına koyayım, ne yapıyorsun sen ya? A a a a a a a a a a. A. Kanka vursanız Allah aşkına. Ya vurun amına, ben ne yapayım daha ya? Kanka siz ağır malsınız bu arada ya, yanlış anlamayın ama. Olsa bir de seni alıyormuş var ya. Vur lan, vur lan. Oha oha. Yok artık ya. Yok. Xerath'ı hemen çıkarabilirim aslında. Hızlısından. Şöyle bir gideyim. Hmm. Şöyle bir gidelim. Şöyle atlayalım. Bak. E'sini doşladım W'm sayesinde. Yani W'sünün böyle bir güzel bir özelliği var. Ee, daha ne olsun yani. Evet, bizim e, şey biraz kötü dağıtmaya başladı sanıyorsam. Gideyim şu alameti alayım. Canı az mı? Canı da az değil şimdi. Ona gideyim de. İttireceğim mi orayı? İttireceksen geleceğim. İttireceğim mi orayı? Tamam, geldim. Geldim canım benim. Geldim. Yok, ölmüyor bu. Kimseden yardım bekleme diyor. Bak bana çar bana racon koyuyor ya. Al. Şimdi istemiyorum lan. Al al git al. Senin olsun. Ben unutuyorum onu amına koyayım bu sefer. Base'de falan açılıyor. Bir sana git mide at. Kaynatın orada takılın. Bakayım. Tamam, şeyi çıkabiliyorum. Deneysel ek zırhı. Gideyim onu çıkayım. Da bu burayı ittiriyor. Buraya bir yardım var mı ya? Kimdi o? O kimdi o? Biri koşturuyordu buradan. Duydum. Yanlış mı duydum? Şöyle bunu da çıktık. Şimdi karabaltayı çıkacağım. Bu ölmüyor çünkü bu şey. Or. Ornu zırhını azaltmamız lazım. Bakacağız gibi aşağıda abi. Şuraya oğlum bakın lan şuraya lan. Oğlum. Şuraya bakın lan şuraya.
Çarp bile atmadım yani. Daha şeyin eee, çarpı gelişmemiş. Mükemmel. Gideyim bunun ormanı döneyim. War- Warwick'i görürsem <laughs> söyleyemedim bile. Görürsem onu da öttürürüm. Ha. Aa, bunun Blue'su da geldi. Blue'sunu da alalım. Orada gördüm. Gördüm, ona da geleceğim. Tamam, bunu da aldık. Bunu da aldım, çıkardım. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Daha var mı kimsecikler? Kimseler duymasın. Şurayı ittirelim. Hemen hızlısından. Hadi siktir git. Aynen kan. Şöyle sana bir anda geri dönerim, aklın hayalin durur. Oğlum W'm nasıl iş yaptı ya? Nasıl gülüyor? Eğlendi amına koyayım. Eğleniyor çocukcağız. İyi, eğleniyorsan güzel kanka. F F verme, daha çok kötü şeyler yapacağım size. on dokuz saniye var ultime. Orada bir şey. Oo. Dur, orada bizimkileri dağıtıyorlar. Ben orayı gelip toplarım belki. Dur bakalım. Onu da tut, onu da tut. Onu da tut. Gel vur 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 vur. O ne amına? Aa! Bu- Acaba ne çıkabilirim? Ölümün dansı ve Sterak çıkarım herhalde ya. Aksiyon akımı, ultim. Hmm. Aksiyon akımı da çıkabilirim aslında ya. Aksiyon akımı, ultiyi hızlı hızlı atarım. Kaç saniye düşüyor bilmiyorum ki. Geliştirelim bir de on altı olalım, bir ultimiz bir gelişsin. Atakan'ı alacağım. Bunlar hala tapta fightlıyorlar ama deli gibi ya. Manyak bu çocuklar ya.
Vur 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 vur. Var alan var alan var alan. Var alan var alan var alan var alan var alan. Hop bunu da aldım. Tamam. Yapacağımız buydu ya. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Sportun sinirlenmiş aslan yeğenim ya. Sportun çok sinirlendi. Güzel. Hoşuma gider. Daha çok üstüne oynayacağım şimdi onun. Atlayıp atlayıp vuracağım ha. Chat banım olmasa bile chat banım var ya. yirmi dokuzunda açılacak ayın. O yüzden chat de atamıyorum. Beni üzüyor tabi de. Sportçunu göreyim. Hmm, gördüm. Girin şunlara. Gir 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 aman hadi gir. Lan girin lan girin lan lan girin lan lan girin lan. Lan girin lan ne adamsınız lan lan. Lan ne adamsınız lan. Hop merhaba buradayım abi. Hop. Evet girdiğin yeri sikeyim kanka. Oh ölüyorum. Yok mal gibi girdik ya kanka ya. Tüh. O yüzden sizden ricam hani gidin de bir saldırın bir şeyler yapın ya. Allah'ım yarabbim. Kaç saniye? beş saniye düştü. Ultim elli sekiz saniyeye düşmüş. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Bol bol ulti atacağız artık. Dakika yirmi yedide. on altı olursam çok daha güzel şeyler olacak. Baron almayacağım ben bu arada. Baron'a girmeyeceğim. Siz girebilirsiniz. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Ha? Ne yapıyorsun sen? Ha? Anasını amını siktiğim. Ne yapıyorsun? Eşşoğlu eşek seni ha? Kaç saniye düştü? kırk üç saniye. Of. Çok güzel. Aksiyon akımını bitirdiğim zaman çok daha güzel şeyler olacak. Ee, buna girmeyelim. Girelim mi? Yok girmeyeceğim ya. Girmeyeceğim. Girmeyeceğim ona. Siz alın. Girersem oyun biter çünkü. Hiç gerek yok. Bizim bebeler oyun bitirmeyi çok istiyorlar. Bize şunu bir alayım mı ya? Şunu bir aradan çıkaralım kanka.
Hop aldım. Tamam, otuz yedi saniye. Bir daha gelecek. Şey, Blue'yu da alalım. Hızlısından kill'i çıkardım, çıktım bak ben orada. Bakalım bunlar, evet. Miss Fortune ölü mü? Miss Fortune ölüymüş. Oo, burada bir tier iki var. Onu ben bir alayım. Of, Ornn oynuyor. Hemen şu tier ikiyi alalım. Alalım altı yüz yetmiş beş gold. Hemen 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 al al al, al base'e gidelim. Ben oyunu bitirtmeyen benim şu an. Ben oyunu bitirmek istesem şimdi çoktan bitirirdim de siz bitirmeyin oğlum ya. Mal mısınız nesiniz? Drake'e gidiyorum ben. Basit bir maç. on beş kill almışım ama hiç farkında bile değilim yani. O kadar basit bir çar arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Öneririm. Düşük elolarda da güzel olur yani. W'su çok iş yapıyor. Mesela örnek veriyorum, Warwick W at. Tam o sırada bas W'ye. Boşa geçsin seni. Ondan sonra Jinx, şey Jinx demişim. Jinx'te de olur. Jinx ultisine de olur. Ashe ultisi de olur. Fizz ultisi de olur. Fizz ultisi çok zevkli oluyor onu dodge'lamak. Bununla. Buna önceden zırh deşme çıkıyorduk biz full ama değişmiş yani, meta değişmiş. Böyle daha güçlü olduklarına kanaat ettiler herhalde. Ee, ama ben Drake'i aldım. Ee, geliyorum kanka. Hop, at, hiç bak, bak map'e bakmadan ha. <laughs> Map şurada. Şöyle oynuyorum bak ha. Alacağımdan o kadar eminim ki. Aa, F F verdiler. Aa!